Hocamızın güzel sohbetine başlıyoruz inşallah. Aylin, Gülşah, Didem, Ebru ve hocamızla birlikte hoş geldiniz hocam. Efendim hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hoş bulduk. Benim çayım geliyor değil mi? Tabii hocam. hemen geliyor. Kur'an'da hep iman hakikatlerine dikkat çekilir. Düşünmeye dikkat çekilir. İnsanlar diyor ki Namaz kıldım mı, oruç tuttum mu konu biter. Öyle değil. Allah düşünmeyi çok Kuranda ısrarla istiyor. Düşünme. Cübbeli de sakın düşünmeyin diyor. Kafanızı bozarsınız ya. Peki Allah düşünmeyi farz kılmış. Hem derin derin düşünmeyi inşallah. E, düşündükçe Allah e, insanların kalbine bilgi ilka ediyor. Yani gerçekleri görür. Allah'a gittikçe daha yaklaşır. Allah'a olan sevgisi artar. Ee, imanını i̇manını emek vererek, kafasını kullanarak Allah ona sunuyor. Yani o kişi öyle o öyle bir his alıyor. Tabii yine kaderinde olan oluyor da fakat o sanki emek vererek onu elde ettiğini hissediyor. Ondan sonra oluşan iman çok değerli oluyor. Allah Yalnız olmayı istemiyor Yani sevilmeyi istiyor Allah Beğenilmeyi istiyor Bunu güzel görmüş Allah Bir zenginlik olarak görmüş yani Biz diyoruz ya Cenab-ı Allah sonsuz güzel diyoruz e Sonsuz güzel deyince sadece bir renk Biçim değildir ki bu Hepsi var inşallah yani Bizim bilmediğimiz şeyler de var Bildiğimiz şeyler de var Bilmediğimiz alemler var Ama açıkça görüyoruz ki Allah e, Güzelliği seviyor beğenilmeyi seviyor, sevmeyi ve sevilmeyi seviyor. Yani bunu açık görüyoruz, çok net. Mecburen sevecek şekilde yaratılma olur. Mesela melekler öyledir. Mecburen sevecek şekilde yaratılıyor. Yani ikinci bir yol yoktur. Ben hakikaten severler ama mecburen sever. Ama insanda düşünerek karmaşık bir sistem içerisinde Allah'ı bularak e, böyle kararlı bir e, sevgiyle hiçbir şekilde bırakmayarak işte en beğendiği sevgi o Allah'ın. Mesela bela geliyor bırakmıyor. Zorluk geliyor bırakmıyor. Yaşlılık geliyor bırakmıyor. Hastalanıyor bırakmıyor. O zaman sevginin kalitesi muazzam yükseliyor. Yoksa Allah sana gençlik verir, güzellik, iyilik verir, yersin içersin. Ya Rabbi seni çok seviyorum, teşekkür ederim dersin. E bunu herkes yapar. Yani bu derin bir sevgi buradan pek çıkmaz. Bir dereceye kadar bir sevgi çıkıyor bunda. Ama öbüründe aşk çıkıyor. Derin bir aşk çıkıyor yani. Hakkıyla bir sevgi çıkıyor. Yani bak filmlerde falan bile biliyorsunuz romanlarda bile aşk deyince sevdiği için Allah rızası için şahsın çektiği çileyle orantılı olarak e, sevgi değer buluyor değil mi? Evet. evet. Mesela Mecnunla Leyla diyoruz. Orada nedir? Orada çekilen çile esas oluyor. Mecnunla Leyla bir sarayda birbirini sevse kimse ilgilendirmez. Evet. Muhatap dahi olmazlar yani. Değil mi? İkisi de lüks bir masada yemek yeseler e, efendim çok lüks ortamda yatıp kalksalar evet. yani <laughs> o öyle bir efsane falan olmaz öyle bir anlamı da olmaz. Yani orada bir aşk hissedemez insanlar o derece. Ama çöllerde, şurada, burada ızdıraplar, acılar çekerek sevdiğine kavuşmak isteyince tutkunun ruhu ortaya çıkıyor. E, aşkın ruhu ortaya çıkmış oluyor. O zaman o inandırıcı ve doyurucu oluyor. Şimdi Cenab-ı Allah'ın istediği budur. Yani zayıf sevgi Allah'ın şanına yakışmaz. Mesela Allah'ın zayıf sevilmesi az, yakışmaz Cenab-ı Allah'ın şanına. Tutkuyla sevilmesi yakışır. Onun için Allah işte peygamberler yaratıyor, mehdiler yaratıyor, veliler yaratıyor. Ama az sayıda ama o Allah'ın Allah'a için yeterli oluyor. Beğeniyor Allah onu. Mesela belirli sayıda peygamber var. Belirli sayıda veli var. Allah onu beğeniyor. Tabii bu bizim alemimiz için. Kim bilir kaç alem var. Belki sonsuz alemler yarattı Allah ım. bilmiyoruz ama e, kalitesiz bir sevgi olmamasını istiyor Allah yani kaliteli sevgi olsun istiyor derin sevgi. Ya yani bütün sistem işte onun üstüne kurulu şu an dünyada. Mesela bak şimdi çay istiyorum dedim dua ettim Tabii. Allah burada çay yarattı bak evet. bu mucize bu Tabii. hem de süslü tabakta bu Allah'ın e, yarattıklarına karşı şefkati ve merhametidir. Alene mucize oldu. Ama orada hazırlanıyor gibi göründüğü için, birisi getiriyor gibi göründüğü için aklımın ihtiyarı kalkmadı. Normalde burada yaratıldı o. Direkt yaratır Allah. O her an bir yaratmadıdır diyor Allah ayette. Yani oradaki kişinin yapmasına alakası yok. Fincanı da fabrika yapmaz. Beynimizde yaratıyor Allah. Doğrudan beynimizde yaratılıyor yani. O adamın getirmesi görüntüsü de beynimize yaratıyor. Fakat o sebep görüntülerdir. Sebep görüntüleri Allah işte cennette kaldırıyor. Yani hiç arada sebep ve gerek kalmıyor. Mesela çay istediğinde şak diye oluşur. Tatlı istediğinde şak diye oluşur anında. Öbür türlü olsaydı dünya çok boşluk olurdu. Allah vermez. Tabi takdir Allah'ın. Allah, ın. Allah ın, nasıl isterse öyle olur ama Allah öyle e, orta bir şey yaratmamış. İstese herkesi mecbur ederdi Biz de kul olurduk Yani mecburen iman ettirdi Tek bir ümmet yaratırdı Ben böyle istemiyorum diyor Allah ayette Ama düşündüğümüzde Bak biz insan aklımızda da düşündüğümüzde Bu sistemin güzel olduğunu görüyoruz Öbür türlü Ondaki e, Acayiplik belli Takdir Allah'ın Ama Allah bunu beğeniyor Tabii Allah istese onu da beğendirirdi ama bunu beğenecek şekilde yaratılmışız biz.